Evet arkadaşlar, şimdi ibriğimizin çanak kısmını yapıyorduk. Neydi? Şunları yapıyorduk bakın. Şöyle bozulmasın diye. Bunları yapmıştık hatırlıyorsanız bomba verip. Şimdi arkadaşlar bakın şurada şu kısım var. Bu da böyle şu önünde çizgisi var. O önünde çizgili olanı ben kullanmak istemiyorum. Onun yerine ne yaptım? Şurayı. Bakın zaten bunun şeyi e, bir koyu, bir e, mavi, bir sarı, bir mavi, bir sarı gidiyor. Demek ki buradaki de sarı olacak. Onun yerine ne yaptım? E, şuradan bir yerden çıkardım bir tane sarılardan. Ana zemin çıkardım şuradan, ana zemini. Buradan da göbeğini çıkardım. Şöyle bir tane oluşturdum bakın. Hani şunun yerine onu kullanacağız, tamam mı? Hani şu görüntü, ortadaki çirkin görüntü kaybolsun diye bunu buraya kullanacağız. Aynı şekilde şurada da bakın küçük bir parça var, şurada görünmüyor ama buraya da demek ki burada bu sarı gelecekmiş. Buraya da bir tane hazırladım. Sarı hazırladım. Siz de yapın öyle birer tane. Şimdi bunları bir kenara kaldıralım arkadaşlar. Evet. Sıra geldi çanağımıza arkadaşlar. Bakın şu çanağımıza. Burada çok farklı bir şey e, uygulayacağız. E, sanırım bunu e, hiç yapan ben görmedim. Şimdi arkadaşlar şu çanağımızın şu kısmını güzelce şöyle doku kazandıralım bakın. Şöyle yuvarlak yuvarlak güzelce. Evet. Şimdi bunu çıkartalım. Şöyle çıkartın arkadaşlar, şöyle biraz geniş. Ee, keserken bakın dikkat edin, şöyle şuralardan ta şuralardan almayın. Çünkü bunlar şu kısımlar bize lazım olacak. O yüzden benim kestiğim yerlerden riayet ederek oralardan kesmeye çalışın. Şimdi arkadaşlar bu çukur bir çanak. Artık e, eski dönemlerde belki hani e, böyle leğenlerde yıkanıyordu, ibrikle falan su dökülüyordu. Muhtemelen öyle bir şey. Biraz da süslüsü. Şimdi bakın ne yapacağız. Bunun çukur olması gerekiyor. Bunun çukur olması için ne yapacağız? Şimdi şu daire kalacak. O dairenin etrafına arkadaşlar bakın şöyle çentikler atacağız. Şuraya dokunmayın yalnız, oldu mu? Şu göbeğe dokunmayın. Bakın makasla şuraya geliyorum, duruyorum. Niye buraları böyle yaptığımızı birazdan anlayacaksınız. Genişçe kestiğimizi anlayacaksınız. Boyut katacağız işte. Bir çanak haline getireceğiz arkadaşlar. Yoksa dümdüz onu alıp e, herkes yapar. Biz diyorum ya tasarım atölyesiyiz. Kağıdın e, tasarımı. Evet. Şimdi bakın. Bunu şöyle çukurlaştıracağız şuradan. Şöyle.
Bunları ben şunları böyle sık yapıyorum ki hani, e, bunun böyle, e, bombe oluşturmaması için böyle sık aralıklarla yaptım. Hani birkaç yerine değil de böyle sık sık şöyle yaptım. Çukur olması için. Hiç görmediğiniz bir şey göreceksiniz. Bakın şu çanak kısmı çukurlaştı, gördünüz mü? Şimdi şu kısmı var arkadaşlar. O kısmını da başka bir resimden buraları şöyle güzelce doku kazandıralım. Yine böyle bakın verevli verevli şöyle şöyle. Böyle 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 değil arkadaşlar. Figür neyi gerektiriyorsa öyle. Bakın. Böyle güzelce böyle kazandırın. Bunu nasıl keseceğiz, keseceğiz şimdi? Bakın. Buradan gelin şöyle yarım hilal şeklinde buradan şöyle şuradan şöyle şöyle keselim. Şu içini de oyacağız bu resimde. Burayı iptal edeceğiz, tamam mı? Yani şöyle bakın. Bu. Pardon, şuradan çizmişiz. Onu ben yanlış gösterdim. Şuradan keseceğiz. Evet şöyle. Bakın şöyle arkadaşlar şöyle. Şuradan bakın takip edin neresi olduğunu. Mesela ben bunu böyle yapınca aa böyle hani doğruymuş gibi duruyor ama bakın şu kaymış. O yüzden her zaman resimleri şöyle kontrol edin. Nereden kestiğim şöyle. Şurayı yarım hilal şeklinde bakın. Şöyle. Bunu neden böyle yaptık? Şimdi bunlar dursun kenarda. Sıra geldi şu kısmı arkadaşlar şu. Evet, onun için bir temiz resim alalım. Şimdi bakın şu kenarı var. Hani bu yaptıklarımızı, şu yaptıklarımızı oraya yapıştıracağız şöyle, tamam mı? Evet, onun için arkadaşlar şuralara, şuralara doku kazandıralım. Şuralara kazandırmamıza gerek yok. Zaten bunları başka yaptık ya, onları yapıştıracağız. Şu boşluklara bakın. Şuralara. Şu üçgen gibi yerlere. Şuralara maviyi yapmayın. Buraya da yapmayın. Çünkü onları ayrıyetten yapıştıracağız. Komple şuralara böyle dokularını kazandırın. Tabii ben düzgün şey yapmıyorum. Yani birebir hepsini yapmak için e, uğraşmıyorum. Çünkü zaman kaybetmemek adına. Onu da nasıl çıkartıyoruz arkadaşlar? Bakın. Bunu da şöyle gelin sıfır. Böyle gelin. Buradan şöyle azıcık şöyle paylı bırakın. Şuradan şöyle. Burayı oyun iptal edin yani, tamam mı? Bunun da kenarından şuradan sıfır sıfır. Şöyle şöyle. Yani bakın şurada olduğu gibi. Gördünüz mü? Nasıl yapmışım? Şimdi bunun kenarını kesmemiştim ben. Burada birlikte keselim. Makasımız nerede? Evet. Bakın şuradan şöyle alıyorum. Şöyle birebir şu ucundan almıyorum. Çünkü zaten bu kısmı ayrıyetten keseceğiz. Üzerine yapıştıracağız. Artık zamanla üç boyutluya alışınca neyin e, nereden kesileceğini algılayacaksınız. Aa, bu parçayı yapıştırmam lazımdı diyeceksiniz. Evet, gördünüz mü? Bunu boyayacağız şimdi. Boyayalım.
Muhakkak kontürlerini çekelim arkadaşlar. Ben e, boya işlemini artık e, her şeyde söylemiyorum. Çünkü onu biliyor olmanız gerekiyor artık. Evet. Bakın. Buraları doku kazandırdık diye düşünüyorum ben. Şimdi buraya tek tek şunları yapıştıralım arkadaşlar. Şu yaptıklarımızı tek tek yapıştıralım. Şunları yapmıştık ya. Bakın bombeli bombeli ne kadar da güzel oldu. Kabarttık üstüne. Yerini bulalım, yapıştıralım. Tamam mı? Şimdi birkaç tanesini burada yapıştıralım. Evet, şeylerine dikkat edin. Şunları neresi olduğunu. Şurası, orası mı, burası, burası mı diye. Evet, bu buranın belli bakın. Şöyle yapıştıracağız hemen. Şöyle. Evet, bastırın şöyle yapıştığına emin olun. Bu neresiymiş? Aa, bu da hemen yan tarafıymış. Elimize denk geldi, iyi oldu. Bakın. Şöyle. Yanına yönüne dikkat edin arkadaşlar. Bu neresiymiş? Bu da şurası. Bu neresi? Önce bulun yerini arkadaşlar. Bu da burası yanı. Önce bulun, ondan sonra puzzle gibi. Çok zevklidir çalışması. Ben yıllardır Allah'a şükür aynı aşkla, aynı heyecanla anlatıyorum. Evet. Şu. Evet. Bu da burası. Bunları e, yapıştır, e, yapıştırmadım çünkü şu alt zemini size göstermek zorundaydım. O yüzden bunları e, mecburen yapıştırmak için zaman kaybedeceğiz arkadaşlar. Evet, bu da burası. Bu da hı, bu şey şunlardan yaptığım bir tanesiydi şöyle. Şuraya yapmıştık ya hani. Bu neresiymiş? Bu da bu da şurası arkadaşlar. Evet. Öyle o tahmin ediyorum. Evet. Evet, aynen şurayı yapmıştık bakın. Şurayı. E hocam oraya şey gelecek, görünmeyecek. Hayır, boyuta girdiği zaman görünüyor arkadaşlar. E, diyorum ya, sergilerde sağından solundan altından üstüne bakıyorlar. Neresi neymiş? Evet. Burası da burası.
Evet. Şimdi bunu kurumaya bırakalım arkadaşlar. Bakın. Güzel bir kabartmamız oldu. Bu. Bunu kenara bırakalım. Kurusun. Şimdi şu vardı. Bakın bunu böyle yaptık. Bunu kenarlarını boyamaya gerek yok. Çünkü bu kısmı e, görünmeyecek ama şu yarım hilal şeklinde kestiğimizi boyayalım arkadaşlar. Bunu boyamak zorundayız. Evet. Bugünlerde hava sıcaklığı oldukça arttı. Bugün de İzmir'de kapalı bir hava var. Tabii kapalı havalı olduğu için e, bayağı bir sıcak, bayağı bir nem var. Aşırı bir e, yoğunluk var sıcaklıkta. Evet arkadaşlar, şimdi püf noktasına geldik. Bu niye böyle yapıldı şimdi? Bu niye böyle yapıldı biliyor musunuz? Bakın şu. Şöyle yapacağız ki bu çanağın şöyle çukurluk kısmını hissettireceğiz şöyle. Bakın. İyi bakın, gördünüz mü? Şimdi bunun için pensler muhakkak, onları çıkartın arkadaşlar penslerinizi. Pensler lazım olacak. Bunlar dediğim gibi şunları ben böyle bazen büküyorum. Eğip büküyorum. Kuaför malzemelerinin olduğu yerlerden satın alabilirsiniz. Evet, hadi bakalım. Bu tam bir e, arkadaşlar şimdi form verdiğimiz için figürler birebir yerine oturmayacaktır. Çünkü ben buna form veriyorum. Bu düz olsaydı bu böyle birebir otururdu. Ama ben bunu böyle yaptığım için bunun e, şeyi kısalıyor. Ölçüleri kısalıyor. Yani şimdi mesela bunu buraya denk getirsem burası denk gelmeyecek. Oraya denk getirsem oraya denk gelmeyecek. Ama elimizden geldiğince yakın bir şey yapmaya çalışacağız. Uydurmaya çalışacağız. Şöyle yapalım. Evet. Bakın. Gördünüz mü? Şöyle yapalım ki hani bunu tutsun diye yapıyorum ben bunları, kenarları atmasın diye yapıyorum. Şöyle. Bunu da yapalım. Evet. Şöyle yaptık. Şöyle çukur. Daha sonra bunu üç aşağı beş yukarı tahmin ediyorsunuzdur. Bu kuruyacak arkadaşlar. Kenarlarını indireceğiz. Daha sonra bunu buraya yapıştıracağız. Bu bildiğiniz çanak olacak, tamam mı? Ama şimdilik bunları bir kurumaya bakalım. Şimdi size ödev veriyorum arkadaşlar. Ödeviniz ne? Bakın. Şurada e, sedir bir masa var. Bunların oymaları var. Bakın şunlar. Şu kare kare bakın. Şunlara doku kazandırıyorsunuz. Şöyle. Aynısı şu tarafta da var. Şu kısımlarını doku kazandırıyorsunuz şöyle güzelce. Her tarafını şuraları da kazandırın. Ben onunla vakit kaybetmeyeyim. Şimdi bunun içine oyacağız arkadaşlar. Şu, şu kısım, şu kısımları arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Şöyle yapın hemen altına.
Teker teker gidin. Bir oradan bir oradan yapmayın. Çünkü şuradaki kalınlığı bakın. Şu, şurada kalınlığı takip etmeniz açısından. Evet, böyle yukarı doğru buraya gideceğiz. Ha, buraya geldik, ne yapacağız? Mesela şu kare tam değil. Buraya, e, buraya tüfek gelmiş. Ama siz bunu şöyle tam şeymiş gibi, kareymiş gibi oyun, tamam mı? Ev ödeviniz bu. Şöyle. Ondan sonra mesela şurası. Bakın yarım. Böyle. Şuraları oyacaksınız mı? Hayır, oralara gerek yok arkadaşlar. Sadece şu tüfeğin kenarlarını gelen kısımlarını tamamlayın, tamam mı? Şuraları tamamlayın. Bakın şu birebir aynı yapamazsınız arkadaşlar. Biraz şu şeylerini, şu kısımları bakın. Şunu da keseyim ben. Bakın şuraları biraz kalın tutabilirsiniz. Tamam mı? Ama bu otuz beş ellilerde çok e, daha nettir. Daha büyüktür. E, ben A dört boyutlarını yapıyorum ki yaparken arkadaşlar hem vakit kaybetmeyelim. Zaten hepsi aynı şeyler. Sadece ebat fark ediyor. Bakın şu kalınlığı bu. Gördünüz mü? Kalınlıkları bu. Şurayla şuraların hep kalınlıkları bir olsun, yani eşit olsun. Aynı şekilde burayı da yapıyorsunuz. Bakın bazı yerleri burada anlaşılmıyor. Ne yapın biliyor musunuz? Şöyle çizin. Şöyle çizin. Bakın şöyle çizin. Burayı da şöyle çizin. Ta, yani tahmini aralığını ben yapıyorum. Burayı da şöyle tahmini yapıyorum. Şimdi burada da boşluklar var mesela. Buraları da varmış gibi şöyle karanlık olduğu için oraları anlaşılmıyor ama siz varmış gibi şöyle oyun. Buralarda dikkatli olun ama. Tamam mı? Bir an evvel bitireyim de e, elime resmi alayım diye bir şey e, düşünmeyin. Çünkü bizim yaptığımız iş hakikaten e, çok farklı bir şey arkadaşlar. Yaptıkça da zaten yıllardır bizi takip ediyorsunuz. Görüyorsunuz neler yaptığımızı, farklı olduğunu. Böyle, tamam mı? Buraları da yapın. Böyle tamamlayın. Daha sonra e, başka bir şey geçeriz. Yani başka bir resimden burayı, şurayı oyacaksınız. Şurayı da oyacaksınız arkadaşlar. E, oyduktan sonra da bunu ellemeyin. Bu kalsın resmin üzerinde. Başka bir resimden de arkadaşlar. E, mesela önceki bir, iki, üç numaralı resimlerimiz var ya. Hani kullanın yani, oraları değerlendirin. Şuraları çanak şeyi falan kesmiştik biliyorsunuz. Şunları çıkartalım bakın. Bu da ödev olsun size. Şunlar. Bunlar sedef bakın. Şöyle dokusunu kazandıralım bunun. Şöyle. Bakın bunu tek tek çıkartın bunları. Şöyle güzelce çıkartın. İster makasla çıkartın, ister kretuarla çıkartın. Hangisi kolayınıza geliyorsa bunları tek tek çıkartın arkadaşlar. Oldu mu? Hatta yine numara verin. Karışmasın, hani karıştırırım ben derseniz arkasına yazın işte buraya bir deyin mesela. Yanındakine şöyle bir deyin. iki, üç, dört, beş yapın. Bunları şöyle tek tek çıkartın. Şunları da tek çıkartın. Bakın sıfır, sıfır, sıfır. Bu da sıfır. Şöyle kesimlerini gösteriyorum size. Bunlar ev, ev ödevi arkadaşlar size, tamam mı? Ondan sonra onun haricinde şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hadi bakalım, görüşürüz.